Arkadaşlar merhaba, bugün Sandbox zombi oynayacağız işte zaten. Bugün siz de ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ve S K kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tolga Oper kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne neler diyorum, şunları maxlıyorum ki alan mesleği çok büyük olsun. Mesleği açalım. Sonra mavi hangi silahlı olsun? İşte alev makinesi tamam. Paspaslı o zaman bakın mavili mavi paspaslının bir özelliği var. Bakın şimdi bekleyelim biraz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hadi. Hadi boyayın. Hadi etrafı rengarenk yapıyorlar bunlar. Hem boyamamış hadi boyayın biriniz. Bekliyoruz boyamayı. Bu da vampir olsun. Şimdi de gece yapalım. Nasıl yapıyoruz? Burada. Gece. Wow, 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 wow. Bir daha gece yap. Oh, hadi ya boyayın ya, canım sıkıldı. Esasında boyamıyorlar, silin. Silin, bunlar boyamadılar. Mesela ben dikenli tel çekmek istiyorum. Söyle. Bak, bunlar sniper'cı olacak. Buraya sniper'cı koyacağım da ben. Oğlum. Bak keşfettim lan. Oha vallahi ben. Bak. Neyse sniper'cılarımızı koyalım. Sniper'cı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Sayı çıktı hile. Şimdi size şuraya su yok satkanlı mı koyayım? Sildim nasıl? Suya da satkanlı koymuş. Satkan. Biraz da roket atar. Hem minik. Ha şimdi zombi spamlarını koyalım. Zombi. Her dört saniyede maksimum koymuş. Bi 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 bi. Bum bam bim bum. Bum bam bim bum bum bam bim bum. Bir bir bir.
Daha fazla tarayın. Daha fazla tarama. Hatta dur. Sadece bir tane daha biliyor. Boş ver. Pek eğlenceli olmadı. Başka bir şey çekelim. Ee, ne çekelim? Hmm. Eşk. Arkadaşlar eş kağıtta ne mi var? Artık eş kağıt eş kağıtlıktan çıktı. Minecraft'ın parası oldu. Ama oynaması ücretsiz. Dur lan, yayında mıyız? Evet, olmadı mı? Siz beş dakika boşa gidecek. <laughs> Hiç mantıklı değil ama neyse. Ben gözüküyor muyum yani? Ben baktığımda kendimi görebiliyorum ama. Evet, gelmesi biraz uzun sürüyor. Olabilir. Bir de reklam çıkıyor. Ama bu bir şey değiştirmeyecek. Arkadaşlar bu da olmadı. Boş verin. Arkadaşlar e, Divayat'a girdim yeniden. Çünkü o oyunlar olmadı. Bu da e, Tom'u biliyorsunuz. Yani Tom gördüğünüz muhtemel bir tane ama ben oynamıyorum. Abim de oynamıyor. Annem de oynamıyor. Kız kardeşim oynuyor. İşte bu yüzden yani gördüğünüz oyunlara bir şey demeyeceksiniz. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa evinizi basayım. Tamam, şimdi görevler yenilenmiş. Sezon değil. Hani sezon oluyorsa bir sezon çok uzun sürüyor lan. Çok uzun. Ben yeni girdim, çok uzun sürüyor. Sesi çok fazla geliyor. Ay ay ay. Tabii benim kral oynadım. Olmayı çok seviyorum. Oy. Gel. Gel gel sen de Ya bu sekiz. Hemen misin sekiz? Dur sana değdim ben. Oha yani bu nasıl bir şey? Neyse Kraken Bite. Reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı, ondan duydurmak zorunda kaldım. Duyamıyoruz. Ben Kraken Bite'ım, herkesi yenebilirim. O ateşten ya ateşten ya. Ya gitti kralın şeyi. Çok geliyorlar ama. Biraz da sorun.
Çok güzel tabii. Evet, anne gelmesin. Ama hiç izleyeceğim. Uy, minnacık ayı. Ay penguen. Boom. Yeni. Yeni yaptım. Anlam, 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 anlam. Yapamadım. Aa, neyse bu arada. Boss muyum? Ben en iyisi boss muyum? Aa, top ağacı ben iyisi. Tüyüm alan. Ya ama bak. Ama çok nasıl ki? Ben bunu söylüyorum. Piu. Piu. Bu sefer iyi yaptım. Beni şu ekrandan izlemelisiniz. Bunlar birbirlerini yesinler. Yani çünkü o zaman beni göremezsiniz. Ben kendimi ekrandan görüyorum çünkü. Hemen gitmem lazım. Ya ufa çekil. Düştüm ya. Bunun kaç? On bu on. Çok iyi lan. Birbirlerini yiyorlar. Yorum yapar benim aklıma geldi. Nasıl en iyisi? Oğlum ben böyle bir bak görmedim. Ay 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 düş. Hey bye bye arkadaşlar. Gibi. Hmm. Hangi acı seçmemi istiyorsanız yazın. Yorumlara yazdığınız aracı seçeceğim. Hatta şunu bile yapabilirsiniz. Şu seslerden birini yazın. Ben de onlardan bir tane seçeyim. Yemek. Yemek. Dur dur. En güçlü uzaylı. Maça girip kazanmalıyız. Hocam kazanmalıyız çünkü kupa yolundan yeni araç açmalıyız. Bu da işimize yarayacak bu da. İyi tamam. Bu da oyun bug olduğu için oyun gözüküyor. Oyun bug olduğu için.
Bak şey olmuyor ya. Fareni vermiyor. Ama bunlar niye olmuyor oğlum? Tek mayın mı? Ben uçuyorum ya. Sen takip etsin, hayatta kalırsa süper. Ama böyle bir hesap değil mi? Bence ben aldım. Ama şimdi ben de otomobil bayağı çıkarsa ben şimdi uçak. Böyle çok küçük kalıyor burada, ben biliyorum. Daha önce denemiştim. Minnacık bir şey kalıyor. Ya insan ya bak ya ama bak benim şansıma işte. Ya bak kim bir aracı maxlar ki? En güçlü aracı seç işte. O daha iyi. Yuuu gel la gel la pro. Altı bot bende de var. Bak altı botun bir işi yükselmiş. Hiçbir şey yarar. Lan, lan yayıyor musun? Bak altı bot işe yarıyor musun? Benim şansım işte. Video kaç dakika? Arkadaşlar bu maçtan sonra şey videoyu bitireceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu her videoda söyleyeceğim yani. Diğer hayatın yeni bölümlerinden gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine hangi aracın adını yazarsanız o araç olur. Min billah. Oğlum bu araç lazerle hiçbir şey duruyor. Normalde benim lazer her şey durur. Keşke geri tekrarlar, geri tek zırhlı olan bir araç olsaydı. Atma işlemiyoruz. Sen atma. Yok atma diyoruz inadına mı atıyorsunuz? Niye öyle? Sürtülmesi zor değil belki. Sürtülmesi zor. Ya oğlum altı bot atma ya. Güzel tekrar. Hadi bende de var ama hiç kullanmıyorum. Ben hangi maçta? Neyse sen geliyorum geliyorum izin izin. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Ben uçar. Ölmeyecek. Bak bir araç bulayım. O araç biraz daha bari.